Merak ettiğini biliyorum. Hazırsan.
Ulaş Tuna Astepe geliyor.
Ulaş Tuna Astepe 5 Mayıs 1988'de Kocaeli'nde dünyaya geldi. Çocukluk yıllarını Kocaeli'nin İzmit ilçesinde bir göçmen mahallesinde geçiren Astepe, 11 yaşındayken 1999 İzmit depremini yaşadı. Bu büyük felakette yakın çevresinden birçok kişiyi ve arkadaşlarını kaybetti. Bu sarsıntının izleri henüz geçmemişken 16 yaşında babasını, bir süre sonra da annesini kaybetti. Bu zorlu süreçte mücadelesini kendisinden 7 yaş büyük abisiyle birlikte veren oyuncu, röportajlarında "En büyük şansım abimdir" sözleriyle bu desteği sık sık dile getirmiştir. Tüm bu zorluklara rağmen eğitiminden vazgeçmeyen Ulaş Tuna Astepe, köklü eğitim kurumlarından biri olan İstanbul Erkek Lisesi'nde öğrenim gördü. Yüksek öğrenimini ise Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünde yaptı. Ardından sektöre oyuncu olarak değil, sahnenin ve setin mutfağından girmeyi tercih eden oyuncu, 2008 yılında Osmanlı Cumhuriyeti filminde kostüm asistanlığı yaptı. Tiyatro kariyerine ise 2011 yılında Bayrak adlı oyunda oynayarak başlayan Ulaş Tuna Astepe, 2012 yılında Cam Yapraklar tiyatro oyununda, 2013 yılında ise Babamın Cesetleri adlı tiyatro oyununda oynamıştır. Televizyon dünyasına ise 2012-2015 yılları arasında yayınlanan Karadayı dizisinde Orhan Kara karakteriyle adım atan oyuncu, ardından 2015 yılında Analar ve Anneler dizisinde Mustafa, 2017 yılında Rüya dizisinde ise Alaz Noyan karakteriyle izleyici karşısına çıkmıştır. 2018-2019 yılları arasında yayınlanan Sen Anlat Karadeniz dizisinde canlandırdığı Tahir Kaleli karakteri, kariyerindeki en önemli çıkışlardan birisi olmuş ve geniş kitleler tarafından büyük ilgi görmüştür. Daha sonra 2021-2022 yıllarında Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinde Hızır Reis rolünde başrol oynamıştır. 2022 yılında Hayat Bugün dizisinde Başhekim Barış Güvener, 2025 yılında Çift Kişilik Oda dizisinde Kaan Tunca karakterini canlandırmıştır. Aynı zamanda birçok kısa film projesinde yer alan Astepe, 2013 yılında Meşakkat ve Karısı, 2015 yılında Balık Havuzu, 2020 yılında ise Sarı, Siyam, Kanocular ve Ev Sahibi adlı kısa filmde rol almıştır. Kısa filmlerle derinleşen oyunculuk yolculuğu, 2021 yılında ilk ve son dizisinde oynadığı Cihan Alaca karakteriyle dijitalde taçlanmıştır. Şu anda ise Taşacak Bu Deniz dizisinde Adil Koçari olarak yer alan ve çok sevilen oyuncu, bugün geldiği noktayı bu projeyle güçlü bir şekilde temsil etmektedir. Evet, Ulaş Tuna Astepe'nin hikayesi böyle. Hikaye burada duruyor, gücü ise ileri bakıyor. Daha bitmedi. Bu hikaye daha da yükseğe çıkan bir yolun başlangıcı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.